من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Erkek veya kadın, mümin olarak kim iyi amel işlerse onu mutlaka güzel bir hayatla yaşatırız. Ve mükafatlarını elbette yapmakta olduklarının en güzeliyle veririz.
Sadece ahirette değil, dünyada da müminlere vaat edilen, zahmet ve sıkıntılardan uzak bir sefanın olduğu, kötülüğün barınamadığı, pişmanlığın yer edinemediği ebedi bir hayat.
İşte bu hayata ulaşan insanlar kendi nefislerinde ölçülemeyecek kadar büyük bir nur, uçsuz bucaksız bir ilim, büyük bir kemal ve sevinç algılar.
Böyle bir hayata sahip insan, varlığın sadece zahiri boyutunu değil, hakikatini de görmeye başlar.
Hakikati derk etmeye başlayan insan, kalbinin derinliklerinden gelen bir iradeyle dünya hayatından, onun aldatıcı süs ve zinetlerinden yüz çevirir.
Allah'ın izzetine doğru yönelir.
Artık şeytan vesveseleriyle aldatamaz böyle bir insanı.
Nefs-i emmare, heva ve hevesleriyle yenilgiye uğratamaz.
Dünya hileleriyle insanı zelil edip küçük düşüremez.
Çünkü elde etmiş olduğu basiret sayesinde hem kendini tanımış hem de dünyanın fani olduğunu görmüştür.
Açık ve gizli bütün şirklerden uzaktır.
Kalpleri Rablerinden başkasını arzu etmez.
Tek korktuğu şey Allah'tan uzaklaşmaktır.
Bu yaşantıya sahip insan Allah'tan gelen her şeyi güzel görür.
Tıpkı Hz. Zeynep'in Mel'un İbni Ziyad'a
Ma ra'aytu illa cemile.
"Ben güzellikten başka bir şey görmedim" demesi gibi.
Kendilerine hayatı tayyibe bahşedilen kimseler,
Allah'a isyan rengi almış işlerden başka hiçbir şeyi çirkin bilmezler.
böyle insanların kalpleri bir an olsun Rabbinden kopmaz.
Salih amel sahibi müminler hakkında şöyle bir hadisi kutsi nakledilmektedir.
Gecenin karanlığında ve gündüzün aydınlığında fısıldayarak onunla konuşurum.
Öyle ki artık mahlukatla konuşmaya ve görüşüp ilişki kurmaya son verir ve ona kendimin ve meleklerimin konuşmasını işittiririm.
Ve ona haya elbisesi giydiririm.
Böylece bütün mahlukatım ondan haya eder,
Ve yeryüzünde bağışlanmış olarak yürür.
onun kalbine kavrayış gücü ve basiret veririm.
Cennet ve cehennemin hiçbir şeyini ondan gizlemem.
Ona kıyamet günü insanların yaşadığı korku ve çetinliği gösterir.
Zenginleri, fakirleri, cahilleri, bilgi sahiplerini nasıl hesaba çektiğimi gösteririm.
Peki ama böyle bir hayatı, yani hayatı tayyibeyi nasıl elde edebiliriz?
Bizim de gerçekten bu tür müminlerden olma şansımız var mıdır?
Böyle bir yaşantıya sahip olabilmek için hiç duyulmadık, bilinmedik şeyler yapmaya gerek yok aslında.
Bu tertemiz yaşantı günahlar sebebiyle hicapla örtünmüş fıtratın tekrar açığa çıkmasıyla oluşur.
Güçleri yettiğince salih amel yapan bu imanlı kişiler,
İmanın aşamalarını kat ederek Yüce Allah ile aralarında oluşan hicapları bertaraf ederler.
artık onlara hiçbir şey gizli kalmaz ve böylelikle hayatı tayyibeye ulaşırlar.
Kur'an-ı Kerim henüz dünya hayatında dahi bu daimi ve ebedi hayata ulaşmanın yolunu açıklamıştır.
Formül çok basittir aslında.
İman ve salih amel.
O halde ister kafir olsun, ister müşrik veya münafık, mümin olmayan bir kimsenin yaptığı bütün iyilikler Kur'an'ın tabiriyle hapt olacaktır. Yani boşa gidecek.
Ve yapmış olduğu bu iyiliklerden şahıs hiçbir netice elde edemeyecektir.
Kur'an'da buyuruluyor ki Allah'a şirk koşsalardı bütün yaptıkları boşa giderdi.
Gelelim formülümüzün ikinci bileşenine. Salih amel.
Acaba hangi amellere salih amel denilir?
Sadece ibadetler midir salih amel olan?
Bu ve bunun gibi birçok soruya
İnşallah ikinci videomuzda cevap arayacağız.
selametle kalın.